Oo canım akrabalarım var yemezler. Oğlum bugün kuşbaşı var yemekte. Gel bak. Bak hele beş kilo et aldım. üç kilo göğüs aldım. Ha burada sarma aldım. Ha burada sarma da bir şey. Canım akrabalarım. Var yemezler. Kime yıkıyorsunuz oğlum, kime kime? Var yemezler, kime yıkıyorsunuz? Damada mı yıkıyorsunuz? Oğlana mı yıkıyorsunuz? Kıza mı yıkıyorsunuz? Kardeşinize mi yıkıyorsunuz? Babanıza mı yıkıyorsunuz? Ananıza mı yıkıyorsunuz? Kimseye yıkmayın oğlum, yıkmayın. Yiyin malınızı mülkünüzü yiyin oğlum, yiyin yiyin. Vallahi diyeceksiniz Bülent abiniz doğru söylüyor. İnan boş boş ölüm var, ölüm ölüm. Sizi eninde sonunda o mezarlığa gö- gömeceğim canım akrabalarım benim. Bak abele kuşbaşları yiyin, keyfinize bakın. Lop lop yiyin. Vallahi el ileri size, el ileri. Canım akrabalarım benim, canım akrabalarım. Lan mal mülk boş boş. Bir gün tarlarken, birilerine tarlanın içinde ölür gidersiniz ha. Vallahi ölür gidersiniz. Kapat geçsin, bunlar değmez lan.
لك يا خليل إلهنا صغنا المحبة مظهرا.